Kadın camını kırdı.
E ama sen de bardağı birazcık yani yıkanmış tarafından bak canım. Demek ki bak evde yok. Ya evde olmuş olsa kırk kere dışarı çıkıp hökürmüştü. Ne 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 demişti. Yok işte.
Ee, plan bundan sonraki kısmında ne bekliyor bize Şakir?
Ya bundan sonraki kısmı çok basit. Önce bacaklarımızı şöyle hafifçe bir esneteceğiz, bir ısınacağız. Ondan sonra geri geri adım alıp şöyle koşarak fırlayıp duvarın üstüne atlayıp zıplayacağız. Çok basit, çocuk oyuncağı yani. Hadi göreyim seni. Allah! Ya sen ne yapıyorsun ya? Sırıkla mı hortluyorsun? Ne yapıyorsun?
Kapıda niye girmedin ki?
E çünkü gizli bir operation bu. Kapıdan girilmez.
Ya Ercan'ı bulsak bile burada nasıl götüreceğiz ki?
Uf, ama Velito yani çok oyun bozansın. Sen çok zorsun ya. Oğlum adama biraz para verdik mi? <laughs> Gelir. Adamda nakit hastalığı var. Bende de yeteri miktarda ilaç var. Çözeriz. Öyle senin gibi saz gibi. Saz gibi gezmiyorum senin gibi. Ben de şuralara sessizce bakak gel.
Yok. Ya yemin ederim sabahtan beri ter tırnağımdan çıktı. Çok yoruldum artık ya. Burada da yok. Ne yapacağız şimdi? Tamam mı, devam mı? Devam. Tabii ki de devam. O telefonları bulana kadar dip köşe girmeye devam ediyoruz.
Temizlediniz mi? Eşyalarımın yerini değiştirmediniz değil mi?
Oo, vallahi helal olsun. Aferin size kızlar. Ellerinize sağlık. Işın ışın pırıl pırıl olmuş her yer.
Dudu, kızım odana gidince yatağın üstündeki poşete bak.
Tamam baba. Bakarım odaya gidince. Şunları ben alayım. Ay.
Hadi.
Ha?
Elinize sağlık.
Hadi bakalım.
Elinize sağlık.
Aferin güzel kızım.
Kızım, çantana baksana.
Kızım baksana, açsana çantanı.
Ay yok yok. Şimdi bakmayacağım.
Ya aç, aç kızım çantanı bak, bak.
Bak bak bak.
İpek, kızım, iki telefon. Telefon bayisi mi açtın sen? Bunlar ne?
Bunlar Dudu'yla Duru'nun telefonu değil. Nereden çıktı kızım bunlar? Ha?